Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Jüpiter'in birinci evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Jüpiter'in doğum haritasında birinci evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım sizlerle. Jüpiter, astrolojide büyüme, genişleme, şans, iyimserlik, inançlar ve yüksek öğrenimle ilişkilendirilen bir gezegen olup, doğum haritasındaki konumu büyük önem taşır. Jüpiter'in birinci evdeki gücü, kişinin genel kişilik yapısını, dış dünyaya nasıl göründüğünü ve yaşamda nasıl bir yol izlediğini etkiler. Birinci ev, kişinin kimliği, görünüşü, kişisel başlangıçları ve yaşam enerjisiyle ilgilidir. Jüpiter'in birinci evde yer alması, bu özellikleri büyük ölçüde etkileyerek kişiyi hayata olumlu, genişlemiş bir bakış açısıyla yaklaşan bir kişi haline getirebilir. Jüpiter burada, bireyi sosyal olarak çekici, güven veren, enerjik ve iyimser bir yapıda kılabilir. Birinci evde Jüpiter'in etkileri. Birinci kişisel gelişim ve iyimserlik. Jüpiter'in birinci evdeki etkisi, kişiye kendine güven, cesaret ve hayatta genişleme isteği verir. Kişi, yeni deneyimlere açık olur. Dünya görüşü büyür ve genellikle hayatı pozitif bir şekilde deneyimler. Olumlu bir bakış açısına sahip olmaları, onları çevrelerinde popüler ve sevilen bireyler yapar. İkinci fiziksel görünüm. Jüpiter, genellikle genişlemeyi temsil ettiği için, bu konumda olan kişiler bazen daha iri yapılı olabilir veya fiziksel açıdan dikkat çeken bir varlığa sahip olabilirler. Ayrıca, güler yüzlü, sıcak ve pozitif bir enerji yayarlar. Bu da çevrelerinde kolayca dostlar edinmelerine yardımcı olur. Üçüncü şans ve fırsatlar. Jüpiter'in birinci evdeki gücü, kişiye şans getirebilir. Hayatlarına genellikle olumlu fırsatlar ve avantajlar gelir. Jüpiter, şansı ve genişlemeyi simgelediğinden, bu kişiler genellikle hayatta önemli fırsatlar yakalarlar ve gelişim fırsatları sürekli olarak karşılarına çıkar. Dördüncü ileriye dönük hedefler. Kişi, hayatta büyük hedefler koyar ve bu hedeflere ulaşmak için cesur adımlar atar. Aynı zamanda yüksek ideallere sahip olabilir ve hayatını bu ideallere göre yönlendirebilir. Jüpiter'in etkisiyle, büyüme ve kişisel başarı için güçlü bir istek vardır. Beşinci inanç ve felsefi yaklaşım. Bu konum, kişiye derin bir manevi ya da felsefi bakış açısı kazandırabilir. Kişi genellikle inançlarını güçlü bir şekilde savunur ve çevresindekilere de bu inançları aktarabilir.
Burçlara göre Jüpiter'in birinci evdeki etkisi. Birinci Koç burcu Jüpiter, Koç burcunun enerjik ve cesur yapısıyla mükemmel bir uyum içindedir. Bu kişiler genellikle cesurca yeni başlangıçlar yapma, liderlik etme ve başkalarına ilham verme yeteneğine sahip olurlar. Jüpiter burada, Koç'un doğal iyimserliğini artırır ve ona daha fazla şans ve fırsat getirir. Ayrıca, hayatlarında büyük riskler alarak başarılı olma eğilimleri artar. İkinci Boğa burcu Boğa burcundaki Jüpiter, kişiye daha fazla güven ve istikrar arayışı verir. Bu kişiler, büyüme ve genişleme konusunda sabırlı bir yaklaşım sergilerler. Yavaş ama emin adımlarla ilerler ve bu süreçte maddi kazançlar veya uzun vadeli başarılar elde etme eğilimindedirler. Jüpiter'in etkisiyle, boğalar hayatta dengeyi ve huzuru korumaya daha yatkındır. Üçüncü İkizler Burcu İkizler Burcu'ndaki Jüpiter, kişiyi meraklı, açık fikirli ve öğrenmeye hevesli bir hale getirir. Bu kişiler, farklı fikirler ve deneyimler arayarak yaşamlarını genişletirler. Jüpiter, ikizlerin sosyal becerilerini artırır. Onları daha geniş bir çevreye yayar ve entelektüel başarılar için fırsatlar sunar. Dördüncü Yengeç Burcu Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter, kişiye duygusal derinlik ve aile odaklı bir büyüme sağlarken, aynı zamanda içsel huzuru arama arzusunu pekiştirir. Yengeçler, ev ve aile hayatında büyüme ve genişleme şansı bulabilirler. Jüpiter, bu kişilere manevi ve duygusal anlamda güçlü bir gelişim fırsatı sunar. Beşinci Aslan Burcu Aslan Burcu'ndaki Jüpiter, kişinin kendine olan güvenini artırır ve onu liderlik pozisyonlarında daha başarılı kılar. Bu kişiler, kendilerini ve projelerini büyütmek için fırsatlar yaratabilirler. Jüpiter, Aslan'a topluluk içinde daha fazla ilgi ve takdir getirir. Ayrıca, eğlence ve yaratıcılıkla ilgili alanlarda büyük başarılar kazandırabilir. Altıncı Başak Burcu Başak Burcu'ndaki Jüpiter, kişiye çalışma disiplinini artırma ve hayatın detaylarını daha iyi anlama yeteneği verir. Bu kişiler, iş ve sağlık konularında büyüme fırsatları bulabilirler. Jüpiter'in etkisiyle, Başaklar daha geniş bir bakış açısına sahip olur ve profesyonel yaşamlarında önemli gelişmeler kaydederler. Yedinci Terazi Burcu Terazi Burcu'ndaki Jüpiter, kişiye denge, adalet ve estetik konularında büyüme fırsatları sunar. İlişkilerde ve sosyal çevrede önemli fırsatlar elde edebilirler. Bu konum, kişiyi sanatsal ve yaratıcı alanda başarıya yönlendirebilir. Ayrıca, başkalarıyla uyum içinde çalışarak büyük kazançlar elde edebilirler. Sekizinci Akrep Burcu Akrep Burcu'ndaki Jüpiter, kişiye güçlü bir dönüşüm ve yenilenme arzusunu kazandırır. Bu kişiler, derin duygusal süreçlerden geçerek manevi anlamda büyük bir büyüme yaşayabilirler. Jüpiter burada, Akrep'in içsel güçlerini ortaya çıkararak ona daha fazla şans ve fırsat sunar. Bu kişiler, başkalarının gizli yönlerini keşfederek büyük başarılar elde edebilirler.
dokuzuncu Yay burcu Yay burcundaki Jüpiter, Jüpiter'in kendi yöneticisi olduğu burç olduğu için en güçlü etkiyi burada gösterir. Bu kişiler genellikle iyimser, maceracı ve dünya görüşlerini genişletmeye açıktırlar. Jüpiter, onların hayatta büyük hedeflere ulaşmalarını ve daha geniş bir perspektife sahip olmalarını sağlar. Eğitim, seyahat ve entelektüel başarılar konusunda büyük fırsatlar sunar. onuncu Oğlak Burcu Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter, kişiye profesyonel alanda büyüme ve uzun vadeli başarı fırsatları getirir. Bu kişiler, hayatlarını disiplinli bir şekilde yönlendirirler ve Jüpiter'in etkisiyle bu disiplinin karşılığını alırlar. Maddi anlamda büyük kazançlar elde edebilirler ve toplumsal olarak saygınlık kazanabilirler. on birinci Kova Burcu Kova burcundaki Jüpiter, kişiyi yenilikçi düşünmeye ve toplum için faydalı projeler geliştirmeye yönlendirir. Bu kişiler, toplumsal anlamda genişleme fırsatlarına sahip olabilirler. Jüpiter, Kova'nın entelektüel gücünü artırarak ona sosyal reformlar ve toplumsal değişim fırsatları sunar. on ikinci Balık Burcu Balık burcundaki Jüpiter, kişiye derin bir manevi anlayış ve sezgisel güç kazandırır. Bu kişiler, hayal gücü ve yaratıcılıkta büyük bir genişleme yaşarlar. Jüpiter, balıkların ruhsal ve manevi anlamda derinleşmesine yardımcı olur ve onları içsel bir huzura yönlendirir. Ayrıca, başkalarına yardım etme ve şefkat gösterme yolunda büyük fırsatlar getirir. Jüpiter'in birinci evdeki etkisi, kişinin kişisel kimliğini şekillendirirken aynı zamanda hayatına şans ve fırsatlar da getirir. Burçlar arasında farklılıklar olsa da, genel olarak Jüpiter'in birinci evdeki varlığı kişiyi genişlemeye, büyümeye ve büyük hedeflere ulaşmaya yönlendirir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.